Medyatik Haber sokak röportajlarının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde vatandaşlara belediye başkanı olursanız yapacağınız ilk üç şey ne olurdu diye soracağız. Bakalım onlardan gelen cevaplar hangi yönde olacak? Gelin bunu hep birlikte görelim.
Özellikle Gebze'de trafik düzenlenmesi şart. İkinci olarak marketlerin ve yiyecek satacak yerlerin her tarafının düzenli olarak takip edilmesi, temizlik kontrol yapılması, esnafların dükkanların önündeki koymuş olduğu eşyalar kaldırımları kapatıyor. Hatta birkaç tane esnaf var kaldırımı kapatıp dükkan yapmış.
Evvela halka hizmet edeceksin. Altyapısını, efendim temizliğini.
İkinci yapacağım hizmet. Bize nasıl ötersen köylere de öyle bakardım. Çünkü aynı vergilerimizi veriyoruz.
Ben önce şehrime bakardım. Önce tarihime bakardım. Kaldırımlarımı yapardım. Esnafa yardım ederdim.
Bir park, eğlence yeri. Burada böyle bir şey yok.
İnsanlara aş kapısı açarım, iş kapısı açarım. Bir sürü üniversitede boş arkadaşlar var. Emekli onları emekli ederim. Onları yerine işe alırım.
Hizmetleri yaparım, parklar yaparım, bahçeleri yaparım. Spor etkinlikleri yaparım.
Birinci işsizlere iş imkanı bir kurum sağlarım. İkincisi e, garibanlara, yani geliri olmayan insanlara yardım ederim. E, bunları takip altına alırım. Bir ekip kurarım, öyle bir kurum kurarım. E, üçüncüsü de e, esnaflara sürekli ziyaret ederim.
Vatandaşın sorunlarını gönderirim. Vatandaşı bu şekilde değil, insanca imarını yaparım. İskanlarını yükseltirim, imar planlarını yükseltirim mahallelerin.
Sizi kaldırırım. İş, iş yeri açarım. Ağaç dikerim, meyve ağacı dikerim. Erik, kayısı, şeftali, bahçe, domates, biber ekerim, patates ekerim.
Kaldırıma bir kere ağaç dikmem. Bir kere okulları şehir dışına bir yere taşırım. Mahalle düzenini sağlamak lazım. Çarpık yapılaşmayı düzenlemek lazım. Yaşanılabilir bir şehir yapmak lazım.
Çöp atanları, izmarit atanları cezalandırırım. Tükürenleri cezalandırırım. Çöpeyi sokağa atanları cezalandırırım yani.
Ben şahsen buraya yedi yirmi dört çalışan bir meydan yaparım. Her yerde kapalı çarşı, nasıl söyleyeyim size, mutlaka vardır bir, bir en ufak semtte bile. Gebze'de kapalı çarşı yok mesela, bu sokak, arka sokak çok uygun yapılabilir.
Ya yolları yapardım, temizlikleri yapardım, her şeyi yapardım. Caminin kedi, kedilerini Yuvasına götürecektim.
Hazreti Ömer'in adaletini uygularım. Hiç kimseye hakaret etmem.
Kendi oturduğum bölgede, mahallede çocuk parkı yok, oyun alanları yok. Bununla alakalı çalışmalar yapardım. Halkımızın daha iyi şartlarda nasıl yaşayabileceğini planları üzerinde dururdum, çalışırdım. Altyapı çalışmalarına önem verirdim.
Önce Yavuz Selim'e tapu verirdim. Yapardık, doğal gazını verirdik. Milletin tapusu olmayan tapularını verirdik. Elektrik su, su parasını düşürürdüm.
Çünkü şu ormanın orada çok şey var. Çok içiyorlar abla. İlk önce otobüsleri çoğaltırım. Gebze'ye ağaçlandırma yaparım.
Önce çocuklar için park açardım. Koronavirüs için daha şey maske kuralını daha çok arttırırdım. Şimdi okulları açardım.
Bir kere huzur. Huzurun kaynağı da belli. Yaptığım şeyleri değil, yapmak istediğim şeyleri anlatırım en azından.
Peki siz belediye başkanı olsanız yapacağınız ilk üç şey ne olurdu?
İnsanlara, yani fakirlere, hiç olmayanlara devamlı aylık mesela. Ha, ikincisi temizlik. Anaya babaya muhtaç olanlar. Buna yardım ederdim.
Siz belediye başkanı olsaydınız yapacağınız ilk üç şey ne olurdu?
Yolların genişlemesi, milletin daha gelir seviyesinin yükseltilmesi, ulaşımın kolaylaşması.
Sen belediye başkanı olmuş olsaydın yapacağın ilk üç şey ne olurdu?
İnsanların görüşünü dinleyerek bir reçete çıkartarak onları yap, yani istediklerini yap, yani yapardım. Onları mı? Yani onların istedikleri şekilde düzen kurardım Gebze için.
Önce fakirin yanında olurdum. Hizmet konusunda en iyisini yapmak isterdim. Daha güzel sosyal alan, mesela bizim Gebze'miz çok güzel. Bizim Gebze'mizin sahili mesela Darıca bölünmesine rağmen Gebze'ye bağlıydı aslında. Buraların daha güzelleşmesi, daha güzel yerler olmasını çok isterdim ve bunu yapmak isterdim.
Halk benden ne istiyorsa elimden gelen onu yaparım. İlçeye, ile, vilayete ne gerekirse onu, onu yaparım.
Halka da, halka hizmet vermez olur muyum? Ne yapmam ki? Yapacağı belediye yapıyor. Benim yaşım geçmiş. Daha bundan sonra yapamam yavrum.